Kendimden çıktım yola, bir yere varamadım. Yıllar kayboldu bir anda, kimselere soramadım. Şansım yok aşktan yana, sevgiye rastlamadım. Hani o gençlik var ya, güldü geçti tutamadım. Olsun mu olmasın, dert sana uğramasın. Gitsin ve gelmesin bir daha ayrılık hiç. Mevlam sakınsın seni her türlü gözden. Ay, ay.
Hayatıma kattığınız anlamlı dokunuşlar için size teşekkür ediyorum öğretmenim. Doğum gününüz kutlu olsun, nice mutlu senelere. Sizi seviyorum.
Öğretmenim, bugün çok özel ve güzel bir gün. Ama bugünü güzelleştiren sensin. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllara. Bay bay.
İlk öğretmenim, yani Sare öğretmenim. Doğum gününüz kutlu olsun. Sizin benim üzerimizde çok emeğiniz var. İyi ki doğdunuz. Doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki benim öğretmenim oldunuz.
Merhaba öğretmenim, Sare öğretmenim. Sizi çok seviyorum, çok özledim. Doğum gününüzü en içten dileklerimle kutlarım.
Öğretmenim, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Sare Hocam, doğum gününüz kutlu olsun. Ailenizle birlikte nice mutlu senelere. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz.
Öğretmenim, doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Dört sene boyunca beraberdik. Bu normalde çok uzun bir zaman dilimi fakat benim için sular seller gibi gidip geçti. Sizin sayenizde saygılı, dürüst, çalışkan bir öğrenci oldum. Bunun için çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız, iyi ki benim öğretmenim oldunuz. Sizi çok ama çok çok seviyorum.
Verdiğiniz emekler için teşekkür ediyorum öğretmenim. Doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, sizi çok özledim, sizi çok seviyorum. Doğum gününüz kutlu olsun.
Merhaba öğretmenim, ben Kutay. Öğretirken kendini sevdiren, sevdirirken hayatı öğreten bizlere yol göstericisi değerli öğretmenim, doğum gününü kutlarım. Nice mutlu yılları, sizi çok özledim, sizi öpüyorum.
Sare Hocam, iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Bugünleri getiren sizsiniz. Doğum gününüz kutlu olsun hocam.
Canım öğretmenim, şu an evlerimizdeyiz ama bazen düşününce sizle olan anılarımız, eski günlerimiz, arkadaşlarım aklıma geliyor. Ben de bunları düşününce çok mutlu oluyorum. İnşallah bu dönemi atlatınca sizle ve arkadaşlarımla görüşebilirim. Daha güzel, beraber, eğlenceli anılarımız olur. Siz dünyada tek olan bir çiçeksiniz. Nice mutlu senelere. Doğum gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.